Buy sinyalinden sonra gelen yüzde otuz dört nokta yetmiş yedilik bir yükseliş, yüzde on beşlik bir düşüş daha. Keza yine ilerlediğimizde yine yüzde yirmilik bir düşüşü daha yakaladığını görebilirsiniz dostlar. Böyle daha birçok backtestini bulabilirsiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Videonun başındaki backtest arkadaşlar dört saatlik grafik üzerinden yapılmış fakat beş dakikalık ve hatta bir dakikalık grafikte de mükemmel çalıştığını birazdan göreceksiniz dostlar. Stratejiye geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Dilerseniz hemen stratejiye geçelim. Şimdi bakın şu an dört saatlik grafikteyim ve Bitcoin parametresindeyiz. Ee, ilk başta arkadaşlar yapmamız gereken şey mum grafiklerinden Heikin Ashi grafiklerine geçmemiz. Geçtikten sonra göstergeler tarafından Chandelier Exit, bakın Chandelier Exit, bunu direkt grafiğimize ekliyoruz. Arkadaşlar gömüler kısmında bulabilirsiniz. Bu arada Binance veya farklı e, grafiklerde bulamayabiliyorsunuz. TradingView üzerinden arkadaşlar stratejilerimizi ve teknik analizlerimizi yapıyoruz. Yani borsaların kendi grafikleri üzerinden bu tarz e, strateji, bu tarz indikatörleri bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yazmışsınız. Onda cevabını bu şekilde vermiş olayım. TradingView üzerinden hepsini gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Ücretsiz zaten. Şimdi dostlar bakın burası böyle geldi. Şimdi bizim bir tane daha indikatörümüz var. R S I, göreceli güç endeksi ya da R S I olarak geçiyor. Bundan iki tane açacaksınız dostlar. Bakın iki tane açtık. Şimdi önce R S I'dan başlayalım. R S I'nin hemen bir tanesine gelip burayı silip yüz yazacağız dostlar. Bakın yüz yazdık ve stil tarafına gelip R S I Based'i kapattık. Bu sarı çizgiyi kapattık. Bu yukarıdaki R S I'yi da mavi yapıp birazcık kalınlaştırdık. Şöyle iki tık kalınlaştırdık dostlar. Tamam dedik, bu bitti. İkinci R S I'ye geçtik. İkinci R S I'de girdiler kısmına gelip yirmi beş yazdık burayı silip. Yine stil tarafından bu R S I Based'i kapattık. Bunun da rengini sarı yaptık. Bunu da birazcık kalınlaştırdık. Şu an arkadaşlar burası bu şekilde. Yapmamız gereken şey burayı çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Bakın R S I yüzü görüyor musunuz? R S I yüz olan şeyin indikatörün yanında üç noktaya basıyoruz. Buradan arkadaşlar ta-, taşı deyip alt panosuna getir diyeceğiz. Bakın bu şekilde üst üste bindiler. Şimdi R S I yirmi beş, yirmi beşi seçip yine üç noktaya basacağız. Bu sefer ölçeğe bağlı. Bakın buradaki ölçeğe bağlı yazan şeye Z ölçeğine bağlı diyeceğiz. Bu şekilde üst üste bindi arkadaşlar. Bu hazır şu an. Şimdi Chandelier Exit'a geleceğiz. Burada girdiler kısmına, burası gerçekten çok önemli bir ayar. bir yazacağız ve alt tarafı da bir nokta seksen beş, bir nokta seksen beş yazacağız dostlar.
Ve tamam diyeceğiz. Şimdi dört saatlik grafikteyiz. beş dakikalıkta da göstereceğim. Forex piyasasındaki parametrelerde de backtestlerini yapacağız dostlar. Bakın strateji gerçekten çok güzel ve basit çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir buy sinyalimiz var arkadaşlar. Buy ve sell sinyallerimiz var. Ama bu sinyaller neye göre verilecek? Bakın alt tarafta bir crossover bekliyoruz. Mesela şu buy sinyali geldiği zaman eğer bu sarı çizgi e, yukarı doğru çıkıyorsa e, bu bizim bir buy sinyalimiz oluyor arkadaşlar. Sarı çizgi bir cross öncesinde bir kıvrım gelip yukarı doğru bir ivmeli bir şekilde çıkıyorsa bu bizim mükemmel ve çok güçlü bir şekilde e, yükseliş yükselişin geleceğinin habercisi arkadaşlar. Yine baktığımızda şöyle bir kar marjı hesapladığımızda ortalama yüzde e, kaç, yüzde ikilik bir stop, hatta yüzde üç genelde koyarım ben, yüzde üçlük bir stop koyup işleminizi gönül rahatlığıyla test edebilirsiniz dostlar. Önce düşük şeylerle, düşük bakiyelerle stratejiyi test edin artık. E, mesela bir dolar ile on kaldıraç kullanın veya hani on dolar ile bir kaldıraç kullanıp ufak bakiyelerle bu stratejilerin hepsini test edebilirsiniz. Birçok strateji var zaten kanalımda. Bunları test edip ona göre kendi işleminizi yapabilirsiniz. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Şimdi kar marjı baktığımız zaman gerçekten güzel bir pozisyona getiriyor. Şu an yüzde yirmilik bir kar marjı, dört saatlik grafikteyiz. E, bu arada bu hani e, neye göre satacağız, neye göre alacağız pozisyonunda ise aslında biz E M A kullanabiliriz. Ama üç tane indikatör kullandığımızdan dolayı E M A ekleyemiyoruz grafiğimizi. Farklı bir tarayıcıdan açıp bir E M A, bir seksenlik veya yüzlük E M A kullandığınız zaman arkadaşlar veya iki yüzlük E M A kullandığınız zaman bu sefer arkadaşlar E M A'nin üst tarafında kalıyorsa grafik, o E M A çizgisini hatta şöyle göstereyim, bir tanesini kapatıp bu Chandelier Exit'i kapatayım arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bu da çünkü çok önemli bir detay aslında. Şöyle E M A üst hareketli ortalamayı eklerseniz ve bunu da ortalama ne yapalım? iki yüz ya da yüz yapalım. Bir yüzde göstermiş olayım. Arkadaşlar yüzde yaptığınız zaman bunun altında kalan şeylerde short pozisyonu, üstünde kalan grafikte ise long pozisyonu girebilirsiniz. Hatta iki yüz değil, bunu yüz değil iki yüz yapın. iki yüzde daha, e, birazcık daha geniş aldığı için daha belli olacaktır. Hani, e, altında üstünde kalan yerlerde e, short po-, şey long pozisyon, altında kalanlarda short pozisyon girebilirsiniz. Çok karıştı ama umarım anlaşılmıştır. Bu da ekstra olarak size bir bilgi olsun. Hani neye göre long, neye göre short gireceğiz diyorsanız burada görmüş olduğunuz gibi dostlar alt tarafında kalıyorsa eğer bu grafik şu alt taraftaysa burada sürekli short işlem açacaksınız. Sürekli short girin. Long'u şu an bırakın arkadaşlar. Short işlem, e, rushlayın. <laughs> Ondan sonra eğer üst tarafında yer al-, alıyorsa grafik mesela şu şekilde olduğu gibi üst tarafına çıkmışsa üst tarafta da arkadaşlar long pozisyon gireceksiniz. Paso long girin.
Bu, bu şekilde de bir basit bir hatırlatma da yapalım sizlere. Yani şimdi bunu kapatalım. Bununla çok bir işimiz yok. Tekrardan Chandelier Exit'ımızı ekliyoruz ve ayarımızı yine bire seksen beş, bir nokta seksen beş olarak, Allah, F tuşuna basınca karışıyor şeyler. bir nokta seksen beş olarak ekliyoruz dostlar. Şimdi strateji zaten çok basit bir şekilde, üzerinde çok fazla durmayacağım. Direkt backtestlere geçelim. beş dakikalık zaman dilimine bakalım dostlar. Şöyle büyütelim. beş dakikalık zaman diliminde hemen mesela yine buraya gelmişiz. Aynı short pozisyon. Baktığımızda aşağıdan bir kıvrımımızı almışız. Şöyle şuraya baktığımızda short pozisyonda şurada zaten bir kıvrım var. Güzel bir şekilde kıvrım gelmiş ve akabinde sell pozisyonundan sonra bir düşüş de gelmiş arkadaşlar. Şu an burada güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen satış pozisyonumuzdan bunun şeyini belirtelim şöyle. Şuraya kadar buy scene'e kadar devam ettiğini farz edelim. Şu kadar bir kazanç var aslında. Şöyle buy scene'e kadar yüzde ikilik, yüzde üçlük bir kazanç kötü mü? Değil. Gerçekten fena değil. Çünkü beş dakikalık zaman diliminde en fazla bu kadar gelir arkadaşlar. Birazcık daha şöyle büyütelim. Arkadaşlar aynen öyle. Şimdi şu yine şurada bir sell e, buy pozisyonu var. Bunu aldıktan sonra şöyle geri çekelim ve hemen akabinde gelen bir buy pozisyonunu inceleyelim dostlar sizinle. Bakın bak. Buy pozisyonu şu an burada çok fazla işleme girmez. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi sarı çizgi mavi çizginin altında kalmış arkadaşlar. Bu tarz yerlerde işleme girmeyin. Eğer bakın long pozisyon gelmişse, buy signal gelmişse ve e, grafik hala üste çıkmamışsa işleme girmeyin. Burası çok daha güzel bir sinyal aslında. Şuradan işleme girerseniz çok daha karlı bir şekilde çıkma ihtimaliniz var. Görmüş olduğunuz gibi buraya kadar, yani şurada girdiğinizi farz edersek yüzde bir yapar burası da aşağı yukarı. Hatta şuraya kadar devam ettirirseniz eğer, ki genelde çizginin şeyini bekleriz ama yüzde ikilik yüzde birlik bir kar da burada var aslında. Çok güzel değil bu. Şu an gördüğüm kadarıyla burası aşırı derecede e, şey değil ama e, future borsasına girdiğiniz için bu kar marjı bile sizin işinizi görecektir arkadaşlar. Bu arada e, şöyle bir şey var. Bu kar marjı hani Heikin Ashi'de birazcık daha farklı oluyor. E, mesela mum grafiklerine bakıp karını hesapladığımızda daha farklı sonuçlar çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle onu da bir göstereyim size. Mesela az önce yaptığımız yer neredeydi? Şurası arkadaşlar, aynen.
Mesela bak burada yüzde e, ne kadar? Yüzde ikilik. Aslında çok e, fazla bir sapma yok ama kar marjını hesaplamak için mum grafiklerinde daha e, doğru sonuç alırsınız. Hani Heikin Ashi'de bu oranları hesaplamaya kalktığınızda, çünkü Heikin Ashi grafiği farklı yerden başlatıyor ve farklı şekilde hesaplatıyor. Onu dikkat edin arkadaşlar. Bakın yüzde iki nokta altıymış mesela. Bir Heikin Ashi'ye gidelim. Heikin Ashi üzerinden baktığımızda mesela orada kaç gösterecek? Bakayım çok fazla sapma var mı? Orada da yüzde iki nokta altı gösteriyor aslında. Aşırı derecede bir sapma yok ama olabiliyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim çünkü gözlemledik bunu da. Öyle bir sapma da olabiliyor. Birazcık ilerlediğimizde bakın burası zaten bayağı coşturmuş burada bir e, sürekli bir e, short pozisyon ki muhtemelen E M A'nin altında kalmış bu kısım. iki yüzlük E M A koyduğumuz altta kalan kısım olduğu için bayağı bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Şöyle yine bir gözlemleyelim. Hatta şöyle bir dakikalık zaman dilimine geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok fazla karışmasın her şey. Bir dakikalıkta çok çok daha iyi sonuçlar var. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel sinyaller gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle tam bu noktadan arkadaşlar. Bakın şu tam kesişim noktasında aslında baz alıyorum aşağı yukarı. Tam şu kesişim noktasından. Böyle yapmam birazcık daha e, hani e, alt taraftaki kesişim, kesişim noktasını beklemem daha garantici bir davranış arkadaşlar. Ama buy sinyalinden sonra baktığın zaman bir zaten ufak aşağı tarafta bir e, daralma söz konusu. O da kıvrımın geleceğinin belirtisi arkadaşlar. Daha önceden daha ucuzdan e, ucuz bir şekilde işleme girebiliyorsunuz erkenden. Alış pozisyonu geldik ve buradan tekrar hesaplamamızı yapalım. Satış pozisyonuna kadar gelen kar marjı yüzde sıfır virgül yirmi, yani çok <laughs> düşük bir kar marjı ama bir dakikalık zaman diliminde olduğumuzun altını çizerim. yüzde sıfır nokta yirmi, on kaldıraçta yüzde iki kar marjı, yüz kaldıraç ki gerek yok, yüzde yirmi kar marjı yapıyor ama on kaldıraçta yüzde iki kar marjına tekabül ediyor arkadaşlar. bir dolar yatırdınız, yüzde iki kullandınız, iki sent falan, yirmi sent falan getirisi oldu. yüz dolarda iki, iki dolar falan yapıyor on kaldıraçla. Bir dakikalık zaman dilimleri genelde çok yüksek kaldıraç, yüksek kaldıraç girdiğiniz yer aslında arkadaşlar. Ve ortalama mesela bakın sekiz kırk altı aşağı en alta baktığınızda sekiz kırk altıda işleme girmiş ve dokuz yedide kapatmış, dokuz dörtte kapatmış. Arkadaşlar aşağı yukarı bir yirmi dakikalık bir zaman dilimi var mesela. Bu işlem yirmi dakikalık zaman dilimi. Burada oturup ekrana yirmi dakika baktığınızda takip ettiğiniz zaman karşılaşacağınız kar marjları ortalama bu şekilde oluyor zaten. Bakalım bu nispeten birazcık fazla bir kar marjı gibi gözüküyor ama baktığımızda hani ortalama bu da yüzde otuzluk bir, yüzde sıfır virgül otuzluk bir kar marjı arkadaşlar.
Yine bir dakikada da güzel karlar elde edebiliyorsunuz. Sistemi zaten anladınız. Alt taraftaki kıvrımı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sarı çizgi mavi çizginin üzerine çıktıysa bu bizim yükseliş trendimiz. Altına indiyse şurada da görmüş olduğunuz gibi bu da düşüş sinyalimizin belirtisi. Gerçekten çok basit arkadaşlar. Çok basit ve etkili bir strateji. Şimdi sizlere birazcık daha dört saatlik zaman diliminde ve Forex piyasalarında mesela G E R otuz indeksini çok fazla benden istemiştiniz. G E R otuz indeksi üzerinden bir backtestimizi yapalım. dört saatlik grafikteyiz arkadaşlar şu an. Şöyle bir baktığım zaman en son zaman dilimine bakalım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar. Mesela çok güzel bir buy sinyali gelebiliyor. Bakın şurada güzel bir buy pozisyonu belirtisi var aslında ama bu arada şunu da hatırlatayım dostlar. Şurada hemen e, görmüş olduğunuz gibi şu alan var ya, birazcık böyle geniş, aralık fazla ve e, düşüşten yükseğe doğru çıkmanın belirtisini veriyor. Şu, bu kıvrım burada da gelmiş arkadaşlar ama burası çok düz bir şekilde geldiği için etkisi görmüş olduğunuz gibi çok güzel olmamış. Neredeyse hiç, yani çok etkili bir etkisi, etkili bir etkisi yok arkadaşlar. Bu da çok değişik bir cümle oldu ama e, şuna dikkat edin. Yani eğer bu sarı çizgi gerçekten aşağıdan yukarı doğru geliyorsa, ivmeli bir şekilde geliyorsa bilin ki ivmeli bir şekilde yükselecektir. Yani şu şekilde geliyorsa bunun yükselme ihtimali çok fazla yok. Ama şöyle bir düşüşten sonra ve ivmeli bir şekilde artmaya başlıyorsa bunun yükselme ihtimali çok daha yüksek arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi ve güzel bir alım pozisyonuna gelebilir. Yani bu onların belirtisi aslında. Hepsi bir bulgu ve bu bulguları toplayıp kendimiz kendimizi bir strateji oluşturmamız lazım. Bu bulgular bize bir ipucu veriyor aslında. Yani yüzde yüz diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sadece ihtimalleri arttırmak diye bir şey var. O yüzden bunların hepsi ekstra yüzde bir veya yüzde ikilik belki bize bir kazançtan veya kayıptan kurtaracak olan şeyler arkadaşlar. O yüzden bu püf noktaları, püf trikleri dikkatli dinlemenizi öneririm. Bakın az önce dediğim muhabbet burada da olmuş. Görmüş olduğunuz gibi birazcık ivmeli bir şekilde gelmiş ve ivmeli bir şekilde artmış. Bakın ivmeli bir şekilde gelmiş ve ivmeli bir şekilde yine artmış arkadaşlar. Baktığımızda short pozisyondan bir önce bir short pozisyonu inceleyelim. Satış pozisyonu. Burası mesela şuradan tam olarak satış pozisyonu gelmiş şu hizadan. yüzde ikilik yüzde üçlük bir kar stopumuzu koyduk. Stopu muhakkak koyun arkadaşlar, unutmayın. Donsuz çıkın, stopsuz çıkmayın. Bizim klasik sözlerimizden biri dışı. Hemen baktığımızda yüzde on iki, yüzde on üçlük bir kar marjı var. Ortalama yirmi sekiz Şubat saat ikiden dört Mart'a. Uzun bir zaman aralığı, yani ortalama kaç gün yapıyor ki? dört beş gün mü yapıyor?
Yani bir, aynen bir dört ve hatta bir haftaya geçiyor bu arada. Bir haftada yüzde on beş, yüzde on üçlük bir kar marjı. Fena değil aslında. Güzel, fena değil ve akabinde gelen e, buy pozisyonunda da yine kar edebiliyorsunuz. Arkadaşlar zaten siz short'tadıysanız short'tanın hani e, short işlemini kapattığınız yerde muhakkak karınızı aldıktan sonra yine belli bir miktar e, long pozisyon girin. Tersine işlem girin arkadaşlar. Baktınız hani grafik e, aşağı doğru seyrediyor. Short işlem girdiniz. Burada olduğunuz gibi ve karınız sizi tatmin edici bir seviyeye ulaştı ve çıktınız arkadaşlar ki e, baktığınızda sinyaller de yükselişin belirtisini veriyor. O zaman yapmanız gereken şey belli bir miktar yine kar ettiğiniz kadar belki de tersine işlem girmek. Yani long girdiniz, akabinde bir daha short girin. Long short, long short tarzında yapıp karınızı çok fazla arttırabilirsiniz. Bu da farklı bir tüyo olsun size. G otuz endeksinde bu sefer beş dakikalık zaman dilimine bir daha bakalım sizlerle dostlar. beş dakikalık zaman dilimi şöyle büyüttüğümüzde bakın son zaman diliminde gerçekten güzel bir kar yine burada da bizi karşılıyor dostlar. Güzel bir şekilde işleme girebilmişiz. Burası da güzel bir pozisyon vermiş bizlere. Hemen şu şekilde alış pozisyonumuza geliyoruz ve karımızı hesaplamaya geçiyoruz <laughs> arkadaşlar. Sell pozisyona kadar göstereceğim. Şu çizgiye kadar ortamı. Bak buraya kadar da satabilirsiniz ama bizim için e, tam bu yeşil çizgi sell pozisyonuna e, kadar göstereyim. sıfır nokta kırk yedi yapıyor sell pozisyona kadar, şu çizgiye kadar. Eğer burada satabiliyorsanız zirvede bir, yüzde birlik bir kar marjı gerçekten güzel. beş dakikalık zaman diliminde mükemmel bir kar marjı aslında. Bu, bu da gerçekten çok güzel bir şekilde gelmiş ve dediğim olaya bakın burada da olmuş arkadaşlar. Bunlar en garanti ve en yüksek kazançlar getiren şeylerdir. İvmeli bir şekilde çıkıp yukarı doğru gelip ivmeli bir şekilde inmesi arkadaşlar. Yani fizik aslında ya, bildiğiniz fizik. Siz topu ne kadar yukarıdan aşağı attığınızda o kadar hızlı bir şekilde iner, in, hızlı bir şekilde iner arkadaşlar. Yani buradaki sistemde o. Şey düşünün, kaydırak sistemi düşünün arkadaşlar. Kaydırak hayal edin. Kafanızda şöyle bir kaydırak çizelim arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir kaydırak çizelim size, tamam mı? Şöyle bir kaydırak, tamam mı? Bir kaydırak olsun bu. Ve e, kaydırağa şuradan bir top attınız. Bu top buraya geldi. Kaydırağın ucu da dik ama. Ve bu şekilde ucuna çarpıp yük-, yükseğe doğru uçtu top. Yani o şekilde hayal edebilirsiniz. Bir rampa gibi düşünebilirsiniz belki. Çünkü bu sistemler genelde böyle çalışıyor arkadaşlar. Genelde insanların alım yaptığı ve satım yaptığı e, muazzam noktalar var. Bunlar destek ve direnç noktalarında en belirgin olan noktalar insanların en çok alım ve en çok satım yaptığı noktalardır. İşte bu o ivmeyi veren şey. Ne kadar yük-, yü-, güçlü bir şekilde, konuşamadım, güçlü bir şekilde düşüyorsa bilin ki o kadar güçlü bir şekilde yükselecektir.
Yani çok eğer e, scam coin veya <laughs> çok dandik coin değilse Bitcoin veya hani e, mesela Shiba'da örnek, örnek göstereyim. Hani çok, çok e, ivmeli bir şekilde düşüyorsa ivmeli bir şekilde yükseliyor abi genelde. Ve bunları da teknik analizi ve strateji bilginizle doğru bir şekilde e, analiz edip doğru bir şekilde işleme girebilirsiniz dostlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu strateji sizin için faydalı olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda muhakkak belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça